Yine makyajsız bir günden selamlar, selamlar. Bir önceki videoda izlediyseniz eğer kirpik perması yapmıştık. Onu da buraya bir yere koyacağım. İzlemeyenler için mutlaka izlesin. Şimdi de dedim ki kaş yapalım. Neden olmasın? Şimdi önce kaşlarımızı tarayacağım. Bu kaş perması da kaşları nasıl tararsan öyle kalmasına yarıyormuş. Bakalım göreceğiz. Önce kirpiklerimin üst kısmını şöyle yapıştırıcıyı uyguladım hafif. Kirpiklerim öyle kalsın. Baksana. Korona döneminde güzellik salonlarına gidemediğimiz için, gitmeyi tercih etmediğimiz için bu tarz şeyler çok mantıklı bence. Eğer işe yararsa. Gördüğünüz üzere harika. Bunda bir tek mevzu işte 10 dakika 10 dakika bekliyorsun. Kirpiklerde çok zorlanmıştım. Bir türlü yapışmamıştı kirpiklerim. Uhu. Kurt kaşı gibi oldu. <laughs> Beyaz iğrenç kokan sıvıyı hatırlarsanız bir önceki videodan. İnanılmaz kötü kokuyor ya <laughs> gerçekten. Bir sıvı neden bu kadar kötü kokar yani? Evet, bunu sürdük. Şimdi şunu yapıştıralım. Bunun içinden sürme şeyleri çıktı. Bence çok güzel çünkü biz bir arkadaşımla yapmıştık daha önce kirpiği. Yaparken kulak çubuğu kullanmıştık ama kulak çubuğu pamuklayken emiyor, pamuksuzken de acıtıyor. O yüzden bence bu çok ideal. Bunda minnoş minik bir pamuğu var. Tamam. Şimdi 10 dakika bekliyoruz. Şimdi ikinci solüsyona geldik. Ay! Bakımlarca bayılırız bakım yapmaya. Şimdi bu ikincisi mavi bir solüsyon. Şu sağdakini hop. Hey, kokusu geldi, açacağım.
Şimdi bunda şey diyordu ya kirpikten sürekli tarayın. Tabii ben onu yapamayacağımdan. Çünkü zaten kirpiklerim zar zor yapışıyordu. Bir de sürekli tarasam, taradım mı çıkıyordu kirpikler oradan. Ağzıma tükürdüm. <laughs> O yüzden sürekli tarama yapamadım. Ama bunu da şöyle güzelce tarayayım diyorum. Yalnız kirpiklerim bayağı uzun olması hiç belli olmuyor. Güzel olacak gibi ha, hakikaten. Hop, tekrar yapıştırıyoruz. Şimdi buna geçelim. Şimdi burada mavi solüsyonumuzu sürelim. Hakikaten kaşlarımı kestim bir de ha ben dün. Çok uzun gibi duruyor da öyle düzgün durunca tabii böyle olmuyor. Bir şey olmadı mı ya X-Men'deki yerinden bıçak çıkan abi. Kaşlarına benzedi. Bir tane var. Yatacağım da yatacağım, yatacağım da yatacağım <laughs> diyor yani. Niye bu kadar inat ediyorlar anlamıyorum gerçekten. Ben sadece karakterim inatçı sanırdım. <laughs> Meğersem kaşlarım ve kirpiklerim de oldukça inatçıymış diyoruz. Şimdi bunları da bir 10 dakika bekleme gerçekleştiriyoruz. 10 dakika sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. 10 dakika daha geçti. Şimdi yağ gibi olana geçiyoruz. Şu arkadaş şöyle. Zaten bitkisel yağ, keratin falan var içinde anladığım kadarıyla. Şu böyle süreceğim. Çünkü pamukla yapmış onlar da. Bir şey söyleyeyim mi? Güzel olacak gibi ha. Sonra yapıştır. Şimdi sıradaki. Tamam. Bunu da Yaptım. Şimdi 10 dakikada bu bekleyecek. Cleanser'ı da yaptım mıydı? Tamam. Sonra buna da kirpik gibi yine 24 saat su değdirmeyeceğim. Gözümü de böyle böyle yıkarım artık. Yüzümü <laughs> sabah kalktım. Çok komik oldu kız. Denilen sonucu verecek mi? Değecek mi yapmaya? Kirpik perması güzel oldu ha. Yarın muhtemelen daha güzel olacak ama bak. Belli yani kalkıklığı. Benim kirpiklerim inanılmaz inatçı. İnatçı olmayan kişilerin pıt diye kaldır diye düşünüyorum. Evet. Son aşamamıza geldik. Hadi bakalım. Cleanser. Pıt pıt kapakları var. Çok güzel ha. Mantıklı yani. Doldurduk mu? <laughs> Şu sağdakini bir açalım. Bir pamuk yardımıyla. Bir şey söyleyeyim mi? İşe yaradı ha. Mevzu bunu da söylediğim gibi nasıl tararsan öyle kalması ya zaten. Ona bakacağız şimdi. Şimdi bakayım. Tamam, tertemiz oldu. Bakıyoruz. Hakikaten öyle oldu yalnız. Şimdi benim kaşımı almam <laughs> falan gerekecek. Çok bu kadar böyle taramam normalde, bu kadar dik dik. Ürün işe yaradı mı ona bakmak için tarıyorum. Böyle duran her türlü durur zaten. O yatmış olan var ya bak şu. O olmamış çünkü neden? Kalkmadı bir türlü inatçı. Kesmek lazım tabii. Ama güzel. Hakikaten kaşı çok beğendim. Kirpiği de çok beğenmiştim. Kaşı da çok beğendim. En azından nasıl tararsam öyle kalıyor bak. Ne kadar boşluklarım piyasaya çıktı. Bunu da kendi istediğim gibi yapayım. Gördük öyle kalabildiğini, tamam.
Aslında bunları böyle yapıp kesmek lazım. Keseceğim. Buraya gidiyor. Benim gibi aldır uldur dalmayın. Ben böyle hep kesiyorum ama güzel oldu. Evet. Kaşlarımızı da yaptığımıza göre mission complete. Güzel oldu. Siz de eğer yapmak istiyorsanız ve benim videomla yaptıysanız rica edeceğim. İşinize yaramıştır muhakkak. İşinize yarasın diye bunu videolandırdım zaten kendim yaparken. Bence çok güzel işe yaradı. Yani tarama losyonları, kaş çok sıkıntılı, beyaz beyaz şeyler kalıyor. O yüzden böyle bir şey ne kadar gidecek bilmiyorum. Ama benim gönlümü aldı. Aldı yani, okey benim için. Beğendim. O zaman şöyle hop. Kendinize iyi bakın. Kanalıma lütfen abone olmayı ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Instagram'dan da takiplerinizi bekliyorum. Hoşçakalın.